Evet arkadaşlar, kazanım 47 sorularıyla devam ediyoruz. Sorumuza geçmeden önce bir öğretmen notumuz var. Hemen bakalım. X artı y'nin 2n'inci açılımında ortadaki terim formülü verilmiş. 2n'nin n'li kombinasyonu çarpı x üzeri n y üzeri n. Yani bize kuvvetimiz çift verilirse r eşittir 2n bölü 2 alacağız. Yani n olarak alacağız. Yarısını almamız gerekir. O halde sorumuza dönelim. X artı 3c'nin 6. kuvvetinden açılımında ortadaki terim bulun demiş. Bu da 6'nın üçlü kombinasyonu çarpı x üzeri 3 çarpı 3c'nin 3. kuvveti olacak. Yani 6, 5, 4 bölü 3, 2, 1 çarpı x küp çarpı 27 y küp olarak yazabiliriz. Buradan 6'lar sadeleşir. 20 çarpı 27 540 çarpı x küp çarpı y küp olarak ortadaki terimi bulabiliriz. Evet, ikinci sorumuza geçiyoruz. Yine ortadaki terimi bulmamız gerekiyor. N 8 verilmiş. R'yi de 4 olarak alacağız. Yani 8'in dörtlü kombinasyonu çarpı 2a'nın 4. kuvveti çarpı eksi b'nin 4. kuvveti olur. Buradan 8, 7, 6, 5, 1, 2, 3, 4 çarpı 2a'nın 4. kuvveti 16 a üzeri 4 çarpı b üzeri 4 olacak. Şöyle sadeleştirecek olursak 24, 6, 8, 48'de buradan 2 kaldı. 2 çarpı 5 10 çarpı 7 70. 70 çarpı 16 çarpı a üzeri 4 b üzeri 4 oldu. 70 ile 16'yı çarparsak da 112 1120 çarpı a üzeri 4 b üzeri 4 olarak ortadaki terimi bulabiliriz. Evet, üçüncü sorumuza geçiyoruz. Kök x artı y üzeri 4 açılımında bu sefer ortadaki terim. Burada da r'yi 2 olarak alacağız. Yani 4'ün ikili kombinasyonu çarpı kök x'in ikinci kuvveti y'nin ikinci kuvveti olacak. Bu da 4'ün ikili kombinasyonu 6 idi. 6 çarpı x çarpı y üzeri 2 olarak bulunacaktır. Evet, dördüncü sorumuza geçiyoruz. Yine ortadaki terim. Bunun içinde 6'nın üçlü kombinasyonu çarpı 2x kübün bu sefer üçüncü kuvveti çarpı eksi y'nin üçüncü kuvveti olur. 6'nın üçlü kombinasyonu 6, 5, 4. Şurada yapalım. 3, 2, 1'di. Şu 6'lar gitti 20. 2'nin kübünden de 8 geldi. 20 çarpı 8x üzeri 9 çarpı eksi y küp oldu. Bunu da eksi de atacak olursak eksi 160 çarpı x üzeri 9 y üzeri 3 olarak şöyle 3'ü de düzeltelim.
Ortadaki terimi bulabiliriz. Evet, buradaki son sorumuz ortadaki terimi bulun demiş yine. 6'nın üçlü kombinasyonu çarpı m üzeri 3 çarpı eksi 2 bölü m'in 3. kuvveti olacak. Bu da 6'nın üçlü kombinasyonu daha önce de hesapladığımız gibi 20 idi. 20 çarpı m küp çarpı eksi 8 bölü m küp olur. Şöyle m küpler gider. Eksi 8 çarpı 20'den eksi 160 olarak bulabiliriz. Şöyle şurayı da temizleyelim cevabımızı. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.